Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Zat-ı ilahiyene iman ederek, Habibi Edibin Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak, Kelamullah'a gönül vererek huzuruna geldik. Kabe'ndeyiz. Ya Rab, ellerimizi, gönüllerimizi açtık. Senden en güzel kabulle kabulümüzü bekliyoruz. Bizleri kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbel alemine ve ya Erhamer Rahimin. Yerin ve göğün sahibi sensin Rabbim. Toprağa sakinlik, havaya yumuşaklık ver ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'mize ve milletimize yardım et ya Rabbi.
Amin.
Bize merhametinle muamele et ya Rabbi.
Amin.
Enkaz altında olan kardeşlerimizi koru ya Rabbi.
Amin.
Yardımların onlara ulaşmasını kolaylaştır ya Rabbi.
Amin.
Yardıma koşanların yollarını açıver ya Rabbi.
Amin.
Altında kalanlara kuvvet, üsttekilere ise cesaret ver Allah'ım.
Amin.
Bu imtihanımız çok zor Allah'ım.
Amin.
Biz aciziz, güçlü olan sensin. Yar da sensin, yardım edici de sensin. Türkiye'mize yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Bu büyük imtihanı birlik ve beraberlikle ülkemize, milletimize kolaylıkla aşmak için güç ver Allah'ım.
Amin.
Ey sahibimiz ve ey sahip olduğumuzu zannettiklerimizin de sahibi, ey yüceler yücesi, ey istediğini istediğine veren, istediği vakit alma kudretine sahip olan Allah'ım, bize katından görünür görünmez yardımlar ve yardımcılar ver.
Amin.
Enkazda çalışan kardeşlerimize güç ver ya Rabbi.
Amin.
Gidemeyip içi içine sığmayanların kalbi dualarını kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım, Kabe'nde dualarına icabet ettiğin peygamberlerin ve dostlarının hürmetine bizlere, Türkiye'mize, ülkemize yardım eyle.
Amin.
Seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, Türkiye'mize cemalinle bak ya Rabbi.
Amin.
Affet ya Rabbi. Affet ya Rabbi. Musibetleri üzerimizden kaldır ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhammed Mustafa aşkına yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine, gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, Gazabınla bize bakma ya Rabbi.
Amin.
Affet ya Rabbi.
Amin.
Affet ya Rabbi.
Amin.
Musibetleri üzerimizden kaldır ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhammed Mustafa aşkına yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yolunda kaim kullara bağışla.
Amin.
Rızana giden yollara bağışla.
Amin.
Arşına açılan ellere bağışla.
Amin.
Türkiye'mize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'mize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhammed Mustafa'nın özüne bağışla.
Amin.
Fatıma Zehra adlı kızına bağışla.
Amin.
Yetim yetamanın yüzüne bağışla.
Amin.
Musibetlerle boynumuzu bükme ya Rabbi.
Amin.
Cemi peygamberlerin canı hürmetine.
Amin.
Cihar yarı güzinin dini hürmetine.
Amin.
Uhud şehitlerinin kanı hürmetine.
Amin.
Türkiye'mize yardım eyle Rabbi.
Amin.
Türkiye'mize yardım eyle Rabbi.
Amin.
Türkiye'mize yardım eyle Rabbi.
Amin.
Hazreti Nuh'u tufandan, Hazreti Yusuf'u kuyudan, Hazreti Yunus'u balıktan, Hazreti İbrahim'i ateşten, Hazreti Musa'yı denizden, Hazreti Meryem'i iftiradan, Hazreti Eyyub'u hastalıktan, Hazreti Zekeriya'yı yalnızlıktan kurtaran Rabbimiz, mülk senindir, her şey senin elindedir. Bizlere selamet ve kurtuluş ver ya Rabbi.
Amin.
Senin gücün her şey yeter Allah'ım. Sana sığınıyoruz. Yardımına ve merhametine muhtacız. Bizi, Türkiye'mizi yardımından ve merhametinden mahrum etme ya Rabbi.
Amin.
Mahrum etme ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhammed Mustafa aşkına yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabe aşkına yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an aşkına yardım eyle Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri dualarımızı kabul eyle Rabbi.
Amin.
Bizler için, ülkemiz için dua eden kardeşlerimizin dualarını kabul eyle Rabbi.
Amin.
Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.